Mondros'la terhis oldun. Savaşa Konstantinopol'da mı devam ediyorsun?
Bu şehrin adı İstanbul. Topraklarımıza gelen de sizlersiniz.
Bu millet onuru için direnir. İstiklali için mücadele eder. İşgal devletleriyle yapacağınız müsabakalar milli hisleri hareketlendirir. Burada yeşeren umut yediden yetmişe memleketin her tarafına, her köşesine yayılır.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Vatan bir bütündür, parçalanamaz.